Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ile yevmiddin. Kıymetli kardeşlerim, yine Kur'an dersimiz kaldığımız yerden inşallah devam edelim. Dün birbirine benzeyen harflerle çıkış harflerini özellikle vurguladık ve üstünü yani fethayı öğrendik. Bugün fetha ile ilgili aşağıdan kelimeler alıştırmaları efendim geçeceğiz. Ama onlara geçmeden önce dünkü dersimizi bir kere daha bir tekrar edelim inşallah. Ne dedik? E harfi var burada. Elif yani. Elif'in üstün, üstünü şuradan dediğim gibi şu fetha olan ne okutur? E. Yanındaki ayn harfi kalın olduğu için A. E, A, E, A, T, Ta, kalın ve ince harfleri. T, Ta, H, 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 S, Sa, S, Sa, Z, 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 K, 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 K. Evet. Üstün dedik. Ee, ismi fetha, yani bir harfin üstünden geldiği zaman şu çizgi fetha. Ee, harfin e, yumuşak ve kalınına göre, yani ince ve kalınsa ona göre ya E konur ya da A konur. Evet. Aşağıda bu sefer alıştırmalara geçelim. Burada daha önceden yazmıştım zaman kaybımız olmasın diye. Burada beraber okuyalım. D, R, S, Derase, Derase, D, R, K, Dareke, Dareke, V, R, D, Varede, Varade. Evet. V, Z, N, Vezene, Vezene. Hepsinin üstünde ne var? Fetha var. Üstün var. Yani ya E ya da A okutacak. Ra. Buradaki Z'nin noktasını unutmuşuz. Evet. Ra, Z, K. R, Z, K. R, Z, K. D, Ra, C. Derece, Derece. V, H, B. Vehebe, Vehebe. Evet. M, D, H. M, D, H. M, D, H. Ş, K, R. Şekera, Şekera. K, T, B. Ketebe, Ketebe.
Buradan N harfi bazen sadece bir nokta kalır. Başta yazılışı bu şekildedir. N harfinin şöyle. Evet, şöyle bir çizgi alır ve sadece bir nokta üstte kalır. Evet. Ne, sa, ra. Ne, sara. Ne, sara. Ne, sara. Ra, fe, a. Rafe'a. Kha, le, ka. Halaka. Halaka. Ra, sa, de. Rasade. Rasade. A, B, D. A, B, D. A, B, D. Evet, tekrarlayalım beraber yine. Dersi tekrarlamada her zaman söylüyorum. Dersi tekrarlamada çok büyük fayda var. Ee, siz de en az en az on sefer en az on sefer e, tekrarlarsanız inşallah daha zihinde kalıcı olur. Hatta yazabiliyorsanız yavaş yavaş, yani Arapça yazısı biraz belki hani sizin e, yani alışmadığınız bir yazı tipidir. Ama yazılınca da yavaş yavaş el alışır. Zamanla da bakarsanız siz yazıyı bile öğrenmişsinizdir. Evet. Derase, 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 ra, pardon, dereke, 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 verade, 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 vezene, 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 rezeka, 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 derace, derece, derece, vehebe, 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 medeha, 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 şekera, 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 ketebe, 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 nesara, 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 rafa'a, refa'a, refa'a, halaka, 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 Rasade, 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 abede, abede, abede. Evet. Bu harfleri efendim kelimeleri tekrarlayalım inşallah Teala ee, ve e, Allah'ın izniyle yarın esreleri işleyeceğiz. Ee, bundan sonra eğer harfleri siz tam olarak ezberlemişseniz zaten sular seller gibi inşallah Teala dersler akacak. Ama önemli olan tabii ki e, harflerin tabii ki çıkış sesleri ve birbirine katmamak üzere onlara dikkat edeceğiz. E, hepimiz efendim Allah'ın talebeleriyiz. E, biz e, asla hani e, indirildiği gibi okuyamıyoruz maalesef. Çok eksiklerimiz var ama bildiğimiz kadarıyla da öğretmek mecburiyetindeyiz. Rabbim eksiklerimizi melekleriyle tamam etsin inşallah ve size zihin açıklığı versin. Allah'a emanet olun.